Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 44, 45 ve 46, 47. sayfaları işleyeceğiz. Çok kitap okurdu konumuzun adı. İlk sorumuzdan başlayalım. Atatürk'ün hangi özelliklerini biliyorsunuz? Mustafa Kemal Atatürk başarılı bir komutan hem de başarılı bir devlet adamıdır. Komutanlığında kazanmış olduğu zaferler onun ne kadar dahi bir savaşçı olduğunu gösterir. Vatansever ve milliyetçi karakteri onu hedeflerine gitmesine kamçılamıştır. Yaptığı devrimler ve reformlar onun kadar ileri görüşlü olduğunu gösterir. Okuduğunuz hangi kitapları arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz? Genel olarak okuduğum kitaplar arasında 100 temel eser, hikaye kitapları ve romanları arkadaşlarıma tavsiye ederim. Ancak bizler için tercihimiz tarihimizin ne olduğunu öğrenmek ve öğretmek olduğu için Osmanlı tarihi hakkında ve coğrafi eserleri, kitapları okumamız gerektiğini de unutmamamız gerekir. Uzmanların tavsiyesi, Ayı Olmayan Ayı, Değirmenler Vadisi, Elma Bahçeleri, Harold ve Sihirli Tebeşir, Kum Kurdu, Küçük Prens, Ördek, Ölüm ve Lale gibi kitapları da tavsiye edebilirim. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Uygarlık kelimesi, bir ülkenin, toplumun, maddi ve manevi varlıkların fikir sanat çalışmaları ile ilgili niteliklerinin tümü medeniyet. Anadolu uygarlık beşiği olarak kabul edilir. Sosyoloji kelimesi, toplum birimi, tarihte yaşanan birçok olay sosyoloji temelinde değerlendirilir. Müze kelimesi, sanat ve bilim eserlerinin veya sanat ve bilime yarayan nesnelerin saklandığı, halka gösterilmek için sergilendiği yer veya yapı. Ülkemizdeki birçok uygarlığı müzelerde görebiliriz. Atatürk'ün başarısının kaynağı nedir? Kitap okumaktır. Atatürk kitapları nasıl okurdu? Dikkatlice, dikkatini çeken yerleri işaretleyerek okudukları ilgili notlar alarak okurdu. Atatürk'ün kitapları nerede sergilenmektedir? Anıtkabir Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde sergilenmektedir. Atatürk hangi sözüyle kitaba verdiği önemi belirtiyor? Çocukluğumda elime geçen 2 kuruştan birini eğer kitaplara vermeseydim, bugün yapabildiğim işlerin hiçbirini yapamazdım sözüyle belirtiyor. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Metnin konusu Atatürk'ün kitaba verdiği önem. Ana fikri Atatürk'ün başarısının temeli kitap okumaya önem vermesidir. Metnin görselleri sizde hangi duyguları uyandırıyor? Metinde yer alan görsel bizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün kitaplara ne kadar önem verdiği ve yol gösterici olarak ilmin esas alınmasıyla ve bilime önem verilmesi gerektiği duygularını uyandırıyor.
Atatürk'ün vatanı için yaptıklarını anlatınız. Atatürk yaşamı boyunca vatan için çalışmış, vatan sevgisi çok yüksek olan bir insandır. Vatanını çok sevdiği için askerliğe gönül vermiş, disiplinli ve aldığı kararlardan vazgeçmemiş, çok çalışmış, iyi bir komutan olmuştur. İkinci Dünya Savaşı boyunca gittiği cephelerde başarılar elde etmiş, Çanakkale'de destan yazmıştır. İşgal yıllarında milli uyanışı sağlamış, Samsun'dan direnişin ateşini yakmış, Ankara'dan millet bağımsızlığını yine milletin kararlılığını verecektir deyip TBMM'yi kurmuştur. Düzenli ordu kurup emperyalist devletleri yenmiş, cumhuriyeti ilan edip milleti geride kalmışlıktan kurtarmak için devrimler yapmış, Türk kadınına ne haklar vererek dünyaya örnek olmuştur. Millet duyusu ve birliği için Türk tarihini ve Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Ve daha birçok işler hayatının son anına kadar vatanı için çalışmıştır. Soru işaretinin kullanım alanlarını örnekleriyle eşleştiriniz. Soru bildiren cümle ya da sözlerinin sonuna konur. Nutuk'u okudun mu? Bilinmeyen yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Doğum yeri. Nasrettin Hoca 1254 gibi. Soru işaretinin kullanım alanlarını gösteren cümleler yazınız. Eliflerin evi nerede? Evde en çok ne yapmayı seversin? En sevdiğin yemek nedir? Okul çıkışı beraber kafede oturalım mı? Benim en sevdiğim renk mor. Ya senin en sevdiğin renk nedir? Ne tür kitaplar okumayı tercih edersin? Bu ödevi beraber yapalım mı? Benimle kırtasiyeye gelecek misin? Cümlede koyu yazılan kelimelerin zıt anlamlılarını örnekteki gibi bulup karşılarına yazınız. Erken gidersek önden yer kapabilirmişiz. Hem evimizle istasyon arası çok uzakmış. Bizim küçücük adımlarımızla ancak bir saatte varabilirmişiz. Eğer biz giderken yorulduk baba oturalım şuraya dersek daha da geç gidermişiz. Onun için sabahleyin çayımızı içip kara zeytinimizi yedikten sonra hemen yola çıkmalıymışız. İçimde bir korku, bir kuşku ya göremezsem Atatürk'ü. Önden, arkadan, uzaklaşmış, yakınmış, giderken, gelirken, geç, erken, sonra, önce, içimde, dışımda da. Atatürk'ün akla ve bilime verdiği önemi anlatan sözleri bulunuz. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Akıl ve mantığın çözümleyemeyeceği mesele yoktur. Bilim ve fen neredeyse oradan alacağız ve ulusun her bireyinin kafasına koyacağız. Bilim gerçeği bilmektir.
İnsanların hayatına, faaliyetlerine egemen olan kuvvet yaratma, icat yeteneğidir. İnsan vücudu bir kürsüdür. Zeka cevherinin korunduğu yer olan başı, üzerinde taşımak için kurulmuş bir kürsü. Çünkü esas zekadır. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.